Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pasta tarifini paylaşıyorum. Ispanaklı pasta tarifi. Hemen yapımına geçelim. üç adet köy yumurtam var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çırpıyorum. Yaklaşık beş dakika boyunca çırpalım. Dilerseniz siz daha e, hızlı olmasını istiyorsanız blenderla da çırpabilirsiniz. Ardından bir su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir su bardağı kadar süt ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Önceden yıkamış olduğum ıspanakları kuruttum. Blender'dan çektim, gördüğünüz gibi bir su bardağı kadar ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi ise unu ilave edelim. Yaklaşık iki su bardağı kadar un ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Geriye kalan unu ekliyorum.
Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi fırın tepsime ekleyeceğim. Fırın tepsime öncelikle yağlı kağıdı serdim. Gördüğünüz gibi harcımı üzerine döktüm. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk dakika boyunca pişirmeye bırakalım. Kekimiz bir yandan pişerken biz ise kremasını hazırlayalım. iki paket krem şanti kullanıyorum gördüğünüz gibi. iki su bardağı kadar da süt ilave ediyorum. Mikser yardımıyla çırpacağım arkadaşlar. Kıvamı koyu olana kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş katılaşıyor kremamız. Biraz daha çırpmaya devam ediyorum. bir iki dakika boyunca çırpıp bırakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Yaklaşık bir saat boyunca buzdolabında bekleteceğim.
Pasta kremamız hazır. Dinlenmesi için bir saat boyunca buzdolabında bekletelim. Bu arada gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Ispanaklı kek. Kenarlarını gördüğünüz gibi keseceğim. Kestiğim parçaları blenderda çekip üstüne e, ekleyeceğim arkadaşlar. Köstebek pasta da diyebiliriz biz bu pastaya. Ispanaklı pasta da denilebiliyor. Gördüğünüz gibi puf puf bir kek oldu gerçekten. Yan tarafımda hemen Alparslan var. Annesine yardımcı oluyor. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Biz Alparslan'ın da bir YouTube kanalı açtık. Ee, kanalımızın ismi Alparslan Tube. Alparslan'ın günlük e, videolarını çekip orada paylaşıyoruz. Sizleri de en kısa zamanda bekleriz. Gördüğünüz gibi keki ters çevirdim. Bir su bardağı süt e, sütle ıslatacağım keki. Arkadaşlar ben e, hazır süt değil köy sütü kullandığım için e, yağlı bir süt. Zaten yağ parçacıklarını da görüyorsunuz sütte. Kaymağını daha doğrusu. Keki süt ile ıslatmaya devam ediyorum. Kenarlarından aldığım kek parçacıklarını gördüğünüz gibi blenderda çekiyorum. Pastamızın üzeri için kullanacağım. Hazırladığım kremayı, krem şantiyi kekin üzerine döküyorum. Her tarafı eşit olacak şekilde yayalım. Kremayı kekin üzerine yaydıktan sonra blenderda çekmiş olduğumuz ıspanaklı kek parçacıklarını üzerine serpelim. Görünüşü kadar tadı da gerçekten lezzetli bir pasta arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Köstebekli pasta da denilebiliyor bu pastaya. Size hangisi uygun gelirse o şekil kullanmayı da tercih edebilirsiniz.
Blender'da çektiğimiz kek parçacıklarını üzerine serptikten sonra bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyorum pastayı. Üzerini süslemek için çilek kullanacağım. Dilerseniz başka meyve de kullanabilirsiniz. Sizler için hemen bir dilim alıp tadına bakacağım. Görüntüsü bile muhteşem arkadaşlar gerçekten. Pratik ve kolay bir tarif. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Tadı ve kıvamı gayet yerinde. Ispanaklı pasta tarifi. Muhteşem bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle ıspanak yemeyen çocuklar için de gerçekten güzel, e, ve sağlıklı bir pasta. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Başka bir günde, başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.